Dörtyol Manşet YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Değerli Dörtyol Manşet izleyicileri, bugün 21 Ekim Dünya Gazeteciler Günü. Bu münasebetle gerçekten çok güzel çiçeklerle hediyeler aldık, böyle mutlu olduk yani. Bugün de bu mutluluğumuzu yine paylaşan İYİ Parti Dörtyol İlçe Başkanlığı ve İl Yönetim Kurullarıyla beraber bizi ziyarete geldiler. Gürcan Başkanım, Işık Başkanım, Mevsim Hanım. Bu münasebetle biz de çok teşekkür ediyoruz. İlk önce isterseniz finali Gürcan Başkanım var. Işık Bey, sizle başlayalım. Ne söylemek istersiniz?
Öncelikle Gazeteciler Günü'nüzü kutluyorum. İl Başkanımız Sayın Şefik Çirkin Bey'in de selamlarını iletiyorum size.
Aleykümselam.
Dörtyol adına, Türkiye adına, insanlık adına doğru haber yapmanızı temenni ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Mevsim Hanım, sizler bir şey söylemek ister misiniz?
Teşekkür ediyorum. Gazeteciler Gününüzü kutluyorum.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
İyi haberlerinizi bekliyoruz.
İnşallah. Evet, bugün değerli dostlar çok güzel telefonlar aldık. Bu telefonlar da güzel, doğru ve dört yola yakışır böyle güzel, faydalı haberler duymak istiyoruz diye hep bunları aldık temenni olarak. Demek ki herkes faydalı şeyler görmek istiyor. Bu noktada Dörtyol'un genç siyasetçilerinden bir tanesi, Dörtyol'da son zamanlarda ilçe başkanlığı yapan Gürcan Eker Bey kardeşimiz. Daha önce birkaç programa da beraber gitmiştik.
Evet.
Evet Gürcan Başkanım, neler söylemek istersiniz?
Evet. Öncelikle Gazeteciler Günü'nden önce vicdani, insani olarak hocam her zaman takdir ederim. Bugünkü bizi karşılayış tarzı ve ikramları için öncelikle Kazım Bey'den başlayarak bütün ev halkına, teşkilatım ve kendim adına teşekkür ediyorum. Evet, Gazeteciler Günü'nü en sona bırakacağım. Biraz önceki söylediğiniz cümleyle tekrar duygulandım, o yılları hatırladım. Atatürkçü Düşünce Derneği faaliyetlerindeyken Kazım Hocam'la çok program yaptık. O çocukları hala unutmadım. Hocam bunu da söyleyeyim.
Evet.
2 gün önce hele hele biri arkamdan çağırıyor, başkanım başkanım. Döndüğümde üstüme bir gelip sarılışı vardı.
Bir parantez.
Çocuklar da unutmamış.
Orası neresi biliyor musunuz değerli dostlar? Dört yolda Engelliler Okulumuz var. Hocamızın soyadı Soylu. Neydi Soylu? Turan Soylu'nun kardeşi. O hocamızın önderliğinde o okul var. Fen Lisesi'nin hemen üstünde. Oradaki gençler orada gittik futbol maçı yapmıştık. Özel formalarımızla. Değil mi?
<laughs> Evet, forma mavi beyaz.
Evet.
Sarısı da vardı. Tabii o zaman İYİ Parti yok. Formanın rengi de tutuyor.
Evet.
<laughs> Biz bilmiyorduk.
Forma.
Mavi, sarı var.
Çok güzel günlerdi hocam.
Evet.
Onlar için, bize yaptığınız yardımlar için Ali Rıza hocamı da buradan yad etmek istiyorum.
Evet.
O dönemde Rıdvan Kaya da vardı.
Hasan Demirel.
Evet, onlara buradan teşekkür ediyorum.
Hep beraber, hep birlikte gitmiştik.
O duygu tarif edilmez bir duygu.
Evet, Allah razı olsun. İnşallah daha güzel olur.
Onları da yad etmiş olduk. Bu arada Gazeteciler Günümüzün kalemi hür, vicdanı hür, düşünceleri doğru olan bütün gazetecilerimizin gününü teşkilatım ve kendim adına, il başkanlığım adına, genel merkezim adına ayrı ayrı kutluyorum.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah kaleminiz hiç satın alınmaz. Yüreğiniz hiçbir zaman ters yönde çarpmaz. Sizleri tanıdığımız gibi devam edersiniz.
İnşallah.
Bu mihvalde her gün sizler için de Yaradan'a dua edebilirim. Sizlerin de o şahsiyetiniz bildiğim için bunun asla olmayacağını düşünüyorum.
Allah razı olsun.
Tekrar tekrar gününüzü ve diğer arkadaşların bugününü kutluyorum.
Çok teşekkür ederiz. Bugün diğer arkadaşlarımızı da ziyaret ettiniz.
<laughs> Evet.
Evet.
Diğer arkadaşlarımı da ziyaret ettim. Kazım Hocam beni çok iyi tanır. Gençleri siyasete bulaştırmamamla bilir. Gerek geldiğim yerdeki yönetim tarzımla, gerek Atatürkçü Düşünce Derneği'ndeki faaliyetlerimle, gerek İYİ Parti'nin ilçe başkanlığı olarak arada sırada da istişare etmişizdir. Bugün çiçek yerine, bugün sadece girişi olarak sanat kollarımızın küçük bir hediyesini, daha sonra da sanat kolları atölyemizin açılışında gerçek hediyemi vermek istiyorum.
Böyle geçeyim.
Evet.
Bunu da buradan tebliğ etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten. Şöyle biraz yaklaştırsam olur mu?
Evet.
Evet.
Tabii ki.
Sayın Başkanıma da çok teşekkür ederim. Umre'ye gittiğimiz zaman genelde tabii hep böyle tesbihlerde.
Bunu da kızımıza verelim.
Allah razı olsun. Çok güzel. Bunları sizin gençleriniz mi yapıyor?
Bizim gençlerimiz ve kadın kollarımız yapıyor.
Evet. Sanat kollarıyla beraber kadın kollarımız, gençlik kollarımız hepsi birlikte yapıyoruz.
Çok güzel.
Sadece bu değil, tabii bu değil.
Evet. Onu alayım ben.
Bunu da kızınıza.
Evet. O da rejide duruyor. Onun namına almış olduk.
Şimdi geçen cemiyetimizde de geldiğimde orada da izah etmiştim.
Çok teşekkür ederiz.
Orada da bir ahşap yapım avize getirmiştim.
Allah razı olsun.
Sizin için aslında başka şeyler düşünüyorum o yapım aşamasında. Bir gün inşallah başka bir canlı yayın olur.
İnşallah.
Onu takdim ederken, gerçi atölyemizin açılışında da sizleri aramızda göreceğiz.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür.
İstiyorum ki Ulu Önder Atatürk'ün dediği gibi sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuştur diyor ya.
Atamız, paşamız bu ülkeyi kurarken neler düşündüyse biz de kendi gücümüzü, kendi kuvvetimizin, kendi aklımızın yettiğince bunları hayatta tutmak. Bu yüzden bir ilçe teşkilatında sanat kolları olması ve benim yönetimimdeki bir ilçe teşkilatında olmasını ben başka bir duyguyla görüyorum. Başka bir hoşnutlukla bu tarzda ilerleyiş yapıyorum. İnşallah bunun değerini, kıymetini diğer arkadaşlarımız da bu mihvalde ilerleyerek yapacak. Tekrar teşekkür ediyorum. Kazım Hocam başta olmak üzere bütün gazeteci arkadaşlarımızın ama altını çizerek kalemi, yüreği aynı olan gazeteci arkadaşlarımızın gününü kutluyorum.
Evet.
Allah sizlerden razı olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Ezan-ı Muhammediye'de okunuyor. Onu da dinlemek nasip olsun.
Evet. Değerli dostlar, bugün saat 21'de bir canlı yayınımız olacak. Sayın Gürcan Başkanımıza, Işık Başkanımıza, Meysun Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Yapmış oldukları bu güzel, nazik ziyaret ve hediyelerinden dolayı çok teşekkür ederiz. İnşallah bundan sonraki zaman diliminde de Dörtyol Manşet Gazetesi olarak bütün arkadaşlarımızla beraber, başta Dörtyol olmak üzere Hatay'ımıza, ülkemize hizmetimiz devam edecek diyor. Saat 21'de Dörtyol Eski Belediye Başkanı Yaşar Toksoy Başkanımızla beraber Kazım Yıldırım'la Biz Bize programımıza birlikte olacağız. Bizden ayrılmayın. Hoşça kalın, esen kalın.
Dörtyol Manşet YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız.